Rivayette var ki Süfyan büyük bir alim olacak. İslamların deccali. İlmiyle delalete düşecek. Kendi öğrendiği bilgiyle delalete düşecek. Ve çok alimler ona tabi olacaklar. Birçok alim, hoca ona tabi olacak. La ya'lemul gaybe illallah. Bunun bir tevili şudur ki, kuvvet, kudret, kabile, aşiret veya cesaret ve servet sahibi olmadığı halde diyor, zekasıyla, fenniyle, yani kültürüyle, bak fen ve siyasi ilmiyle, yani demek ki siyasetle ilgileniyor, yani devletlere, hükümetlere musallat oluyor. Veyahut bir devlete, hükümete musallat oluyor. Siyasi ilmiyle o mevki kazanır ve aklıyla çok alimlerin akıllarını tesir eder. Bak, çok alimlerin aklıyla çok alimlerin akıllarını tesir eder. Etrafında fetvacı yapar.